on beş Nisan iki bin bir Malatya'nın Pötürge ilçesine bağlı Nohutlu Köyü.
Baba Murat Tilbeç ayaklarındaki engel yüzünden çalışamasa da ailesini kimseye muhtaç etmemek için elinden geleni yapıyordu.
Engin'in doğacağı gün eşini bir akrabası götürdü hastaneye. Para da kabul etmedi karşılığında. Baba vefa borcunu doğan oğluna onun ismini vermekle ödedi. Engin iki abinin aksine uslu bir çocuktu. İşlere yardım ederdi. Kendinden sonra gelen iki erkek kardeşi ve abileri arasında en güçlü, en yapılı olandı. En büyük tutkusu türkü söylemekti. Tüm neşesi ve hayal gücüyle etrafındaki herkese mutluluk saçıyordu. Okulu ve okumayı çok seviyordu. Dersleri oldukça iyiydi. İzlediği televizyon dizilerindeki, filmlerdeki kahramanlık hikayelerinden etkilenerek polis olmak istediğini söylüyordu. Fakat polis olması için liseye gitmesi gerekiyordu. Ailesinin ise buna gücü yoktu.
Hey on beşli on beşli,
İstanbul'da çalışan iki abinin yanına çalışmaya gitmeye karar verdi. Engin akrabalarının tekstil atölyelerinde çalışan abilerinin yanına gitti. Murat Bey de bir zaman sonra İstanbul'da hayat mücadelesi veren çocuklarının yanında olmak istedi. İneğini satıp gitme kararı aldı. Parasızlık en çok şehirde kendini belli ediyordu. İstanbul mücadele şehriydi. Engin'in hayali kendine bir telefon almak ve çok sevdiği köyünün fotoğraflarıyla onu doldurmaktı. Yılmadan çalışmaya devam ediyor, parasını har vurup harman savurmuyordu. iki bin on altı yazı geliyordu. Bedriye Hanım bir gün evi toplarken Engin yatağından kalkıp "Anne ben öleceğim" dedi. Annesi, "O nasıl laf Engin, seni babana söyleyeceğim" demeye kalmadan devam etti. "Benim mezarımı köye götürün." Anne şaşkın olsa da olayın üzerinde fazla durmadı. Ölüm kimsenin on beş yaşındaki bir çocuğa yakıştıramayacağı uzak ihtimaldi. O yaz Murat Bey eşi Bedriye Hanım'ı ve en küçük oğulları Kasım'ı alarak Nohutlu köyüne döndü. İstanbul'da kalan dört kardeş için mesai devam ediyordu. Aralarında birer yaş olan Mehmet, Engin ve Mustafa işten dönmüş yemek yiyorlardı. Babası abisinin telefonundan aradığında. Babası kardeşlerin bayram için köye gelmesini istiyordu. Köy aşığı Engin isteksizdi ve babasına gelmeyeceğini söyledi. Babası şaşkındı. Oğlunun isteksizliğine anlam veremedi. Kardeşler yatmaya hazırlanıyordu. Abileri İrfan hızla içeri girdi. Telefonundan Cumhurbaşkanı'nın çağrısını açtı. Hepsi şaşkındı. yirmi yaşına gelmemiş, hayatlarında darbe görmemiş bu çocuklar bir an bile tereddüt etmeden meydanlara çıktılar. Engin içlerinde en hızlı olanıydı. Hep önden gidiyordu. Bir süre sonra Engin mahşer kalabalığında kardeşlerini kaybetti.
Meydanlara çıkan vatan sevdalılarıyla birlikte Vatan Caddesi'ne giden bir kamyonun arkasına atladı. Coşkuyla elindeki bayrağı sallıyordu. Kendini ülkesini kurtarmak için yola çıkmış bir polis olarak hayal ediyordu. Bir gün annesine askere gidince şehit olacağım dediğini hatırladı. Gülümsüyordu. Engin ellinci yıl Baştabya kışlasında kamyondan inip kışladan çıkmak isteyen tankların önüne geçti. Sırtında hayali peleriniyle o gece meydanlara çıkmış tüm sessiz kahramanlar gibi onları durdurmak istedi. Hainlerin kullandığı tankın altında kalarak şehit oldu. Cebinde ne kimliği ne de o hiç sahip olamadığı telefonu vardı. Gecenin karanlığında sevdiklerinden uzakta bir başına uzanmış yerde yatıyordu. Köyde çoktan uykuya dalmış olan Murat Bey'in telefonu acı acı çaldı. Engin'den haber alınamıyordu. Şehre gidecek araçları yoktu. İstanbul'daysa Engin'den bir iz bulmak isteyen kardeşleri oradan oraya koşuyor, tüm hastanelere, karakollara haber veriliyordu. Acı gerçekle yirmi dört saat sonra adli tıp morgunda karşılaşıldı. Engin'in kıyafetleri onun kokusuyla ellerindeydi abisinin. Gözyaşları durmuyordu.
Yarim kız senin adın hediye.
Vasiyet ettiği gibi köyüne getirildi Engin. Hayalleriyle dolu olan okulunun karşısına defnedildi.
Dolan gel beriye.
Aile içlerindeki sızıyla geri döndü Malatya'ya. Yaşadıkları acı zaten zorlu bir hayatları olan aileyi iyice kabuklarına çekmişti. Engin'in gidişiyle hem Tilbeç ailesi hem de türküler öksüz kalmıştı.
Aslan yarim kız senin adın hediye.